AK Parti İstanbul İl Başkanlığı tarafından büyükşehir ve ilçe belediyelerinin katılımıyla başlatılan dev yardım kampanyasında toplanan yardımlarla dolu tırlar bugün yola çıkıyor. Nihal Akça yardım tırlarının bulunduğu Çamlıca gişelerinde. Evet, Nihal karşımızda, tırların yanında. Bakalım gelişmeler nasıl? Evet Nihal, seni dinliyoruz.
Evet Selda Atalay, sizin de söylediğiniz gibi Van'a pazar gününden beri yapılan en büyük yardımlardan biri şu anda 50'ye yakın tır Çamlıca gişelerden kalkıyor, Van'a gidiyor. Şu anda yola çıkmak üzere bütün tırlar arka arkaya. Burada İstanbul İl Başkanı, İstanbul Belediye Başkanı ve İstanbul AK Partili belediye başkanlarının hepsi bulunuyor. Az önce de konuşma yaptılar, ekranlarda da yansıdı. Şu anda 50'ye yakın tır Van'a ulaşmak üzere yola çıktı. Birçok belediye başkanının söylediğine göre en başta gıda, kuru gıda ve kıyafet yardımı yapılıyor Van'a. Bunun yanında ısıtıcılar, birçok jeneratör gibi birçok ısıtıcı malzemeler gidiyor Van'a. En başta çocuklara, kadınlara çocuk bezi yardım yapıldığı söylendi ve bunun yanında birçok yiyecek yardım yapılacağı da söylendi. Kuru gıdanın yanında sıcak yemek yardımı da yapılacak. 300 bin vatandaşa sıcak yemek yardımı yapılacağı söylendi. Yardımların daha da süreceğini belirtti az önce İstanbul Belediye Başkanı Kadir Topbaş ve bir kardeş köy projesinden bahsetti. Bütün İstanbul AK Partili belediyeler yanlarında bir kardeş köy belirleyerek yarın belirlenecek bu da. Bu kardeş köylere yardım yapacaklarını, birçok belediyenin kendi köylerine fazlasıyla yardım yapacağını ve bu yardımların süreceğini söylediler. Şu anda da gördüğünüz gibi tırların hepsi yola çıkmak üzere Çamlıca gişelerden yola çıkıyor. Tahminen yarın öğlen saatlerine doğru yardımların ulaşacağı tahmin ediliyor. Şu anda gördüğünüz gibi biz de birçok belediye başkanı ile birlikte röportaj da yaptık. Akşam saatlerine doğru bu haberimizi de ekranlara ileteceğiz. Kendileri hangi yardımları yaptıklarını, kendi belediyelerince hangi yardımları yaptığını, kaç tır gönderdiklerini ve göndereceklerini ilettiler. Şu anda da gördüğünüz gibi tırlar, arkadaşım Oğuzhan'dan rica edeceğim, tırları göstersin. Şu anda yola çıkıyorlar. Van'a gitmek üzere. Çok yoğun bir trafik var. İstanbul'dan çok fazla yardım gitti. Başkanların da söylediği gibi bir gönül köprüsü oluşmuş durumda. Yardım denilince hemen faaliyete geçtiklerini ve çok hızlı reflekslerle bu yardımların ulaşacağını söylediler. Yola çıkmak üzere.
Hı hı. Hı hı. Evet, Çamlıca gişelerden şu anda tırlar yola çıkıyor dedik. Detayları yeniden aktar devam edeceğiz sizlere.
Peki.
Birçok yardımların süreceği söylendi ve bu yardımların hepsini izlemeye, sizlere de aktarmaya devam edeceğiz. Sözü yeniden size bırakalım.
Peki Nihal. Teşekkürler Nihal Akça, kolay gelsin. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a tekrar döneceğiz. Konuyla ilgili